Ferrari'sini Satan Bilge, modern hayatın koşuşturması içinde kaybolmuş insanların yeniden kendini bulma yolculuğunu anlatan etkileyici bir dönüşüm hikayesidir. Bu kitap, başarıyı para ve statüde arayan, ancak zamanla iç huzurunu, sağlığını ve yaşam enerjisini yitiren herkes için bir uyanış çağrısı niteliğindedir. Bu videoda, Julian Mantle'ın çöküşten bilgelik dolu bir hayata geçişini, Sivana bilgelerinden öğrendiği kadim prensipleri ve bu prensiplerin bizim günlük yaşamımızda nasıl uygulanabileceğini, on dakikayı geçmeyecek şekilde sade ve anlaşılır bir dille özetleyeceğiz. Eğer sen de daha sakin, daha anlamlı, daha bilinçli bir yaşamın kapısını aralamak istiyorsan, hadi bu dönüştürücü yolculuğa birlikte başlayalım. Julian Mantle, hukuk dünyasının en parlak yıldızlarından biridir. Kırmızı Ferrari'si, lüks hayatı, yüksek statüsü, dışarıdan bakıldığında her şeye sahipmiş gibi görünür. Ancak perde arkasında bambaşka bir gerçek vardır. Bitmek bilmeyen davalar, geceler boyu süren hazırlıklar ve durmaksızın büyüyen hırsı, onu içten içe tüketmektedir. Başarıya koşarken sağlığını, huzurunu ve en önemlisi kendini kaybetmiştir. Ve bir gün, mahkeme salonunun tam ortasında, herkesin önünde yere yığılır. Yaşadığı kalp krizi, yalnızca bedeninin değil, hayatının da artık alarm verdiğinin en net işaretidir. Julian için bu an, geri dönüşü olmayan bir dönüm noktası olur. Julian, geçirdiği kalp krizinin ardından hastane odasında tek başına düşündüğünde, hayatının aslında bir illüzyondan ibaret olduğunu fark eder. Onca para, başarı ve statü, hiçbiri ruhundaki boşluğu doldurmaya yetmemiştir. Bu olaydan kısa süre sonra radikal bir karar alır, her şeyi bırakacaktır. Lüks evini, prestijli işini ve yıllarca kazandığı tüm birikimlerini geride bırakır. Hatta gurur duyduğu kırmızı Ferrari'sini bile satar. Aylar sonra, bir sabah kapıda beliren adam artık eski Julian değildir. Yüzünde derin bir huzur, gözlerinde sanki yıllardır aradığı bir sırrı bulmuş bir insanın ışıltısı vardır. Değişimin kaynağını soranlara tek bir şey söyler, gerçek mutluluk, Himalayalarda yaşayan Sivana bilgelerinin bana öğrettiklerindeydi. Julian, içindeki huzursuzluğun kaynağını bulmak için dünyayı dolaşmaya başlar. Hint kültürünü, meditasyonu, eski öğretileri araştırır, fakat aradığı cevap hiçbirinde tam olarak yoktur. Peki bir keşişten, Himalayaların derinliklerinde yaşayan Sivana bilgeleri hakkında efsanevi bir hikaye duyana kadar, bu bilgi Julian'ın hayatını yeniden şekillendirir. Kendisine yeni bir yol çizer ve bütün hayatını geride bırakarak Himalaya dağlarına doğru yola çıkar. Yoğun sislerin arasından yükselen devasa dağlar, zorlu ve tehlikeli yollar, nefesi kesen yükseklikler. Bu yolculuk yalnızca fiziksel bir tırmanış değil, aynı zamanda ruhunun derinliklerine inen bir sınavdır.
Julian, her adımda eski benliğini biraz daha geride bırakır ve içsel dönüşüme doğru ilerler. Julian, günler süren tırmanışın ardından Himalayaların derinliklerinde gizlenmiş, doğayla iç içe bir vadinin içine ulaşır. Burası, dünyanın karmaşasından tamamen uzak, adeta zamanın durduğu bir yerdir. Sessizlik bile huzur verir. Vadinin ortasında, beyaz kıyafetleri ve dingin bakışlarıyla bir grup bilge onu karşılar. Bedenleri yaşlı görünse de enerjileri gençtir, gözlerindeki ışık ise yılların ötesinden gelen bir bilgeliği yansıtır. Julian önce şaşırır, ardından derin bir merakla onların yaşamını izler. Bu insanlar, maddi dünyadan uzak, sevgi, disiplin ve ruhsal netlik içinde yaşayan bir topluluktur. Onların lideri olan Yogi Raman, Julian'ın aradığı cevapların izini hemen fark eder. Ve ona şöyle der, gerçek mutluluk, zihnini yönetmeyi öğrendiğinde başlar. Bu sözlerle birlikte Julian'ın asıl eğitimi, yani hayatını değiştirecek yedi büyük öğreti başlamış olur. Yogi Raman, Julian'a ilk büyük öğretisini bir metaforla anlatır, zihnin bir bahçe gibidir. Oraya ne ekersen, hayatında onu biçersin. Julian'a hayalinde bir bahçe canlandırmasını söyler. Bu bahçede rengarenk çiçekler, berrak bir gökyüzü ve huzur veren bir düzen vardır. Bu güzel bahçe, insanın pozitif düşüncelerle dolu zihnini temsil eder. Fakat aynı bahçeye yabani otlar da düşebilir, tıpkı zihne sızan olumsuz düşünceler gibi, eğer bu kötü düşünceler temizlenmezse, tıpkı dikenler gibi bahçeyi sarar ve bütün güzelliği yok eder. Yogi Raman'ın mesajı nettir, zihnini korumak, hayatını korumaktır. Her gün zihne iyi tohumlar ekmek gerekir, şükran, güven, sevgi, umut ve cesaret gibi. Julian bu öğretinin, içsel dönüşümün temel taşı olduğunu anlar. Çünkü insan zihnini değiştirdiğinde, hayatının tamamı değişmeye başlar. Yogi Raman'ın Julian'a verdiği ikinci büyük öğreti, bir fener metaforuyla anlatılır. Bir gecenin karanlığında yürüdüğünü hayal et, etrafını göremez, nereye gittiğini bilemezsin. Ama elinde bir fener olduğunda yolun aydınlanır, adımların netleşir ve korkuların kaybolur. Fener, insanın hayattaki büyük amacını temsil eder. Hayatında neyin peşinden koştuğunu bilmiyorsan, attığın her adım rastgele olur. Hedefin yoksa motivasyonun da olmaz, çünkü nereye gittiğini bilmediğin bir yolun sonuna varamazsın. Sivana bilgeleri, insanın hayatında mutlaka tek bir büyük hedef belirlemesi gerektiğini söyler. Bu hedef, yolunu aydınlatan fenerin olacaktır. Düşük bir hedef bile karanlıkta yolunu kaybetmiş bir insandan daha iyidir. Julian bu öğreti sayesinde ilk kez yaşamında bir yön hisseder.
Artık amaçsızca koşmamakta, nereye gitmek istediğini bilerek ilerlemektedir. Fener metaforu ona şunu öğretir, hayatının anlamı, enerjini nereye yönlendirdiğinde saklıdır. Sivana bilgelerinin üçüncü öğretisi, kırmızı bir telki çiçeği üzerinden anlatılır. Bu çiçek, disiplinin ve kararlılığın sembolüdür. Yogi Raman, Julian'a şöyle der, ne kadar bilgi sahibi olursan ol, disiplin olmadan hiçbir şey filizlenmez. Tıpkı narin bir çiçeğin her gün sulanması, güneş görmesi, ilgi istemesi gibi, insanın da hedeflerine ulaşmak için düzenli pratik yapması gerekir. Disiplin, büyük adımlar atmak değildir. Asıl gücü, küçük ama her gün tekrar edilen davranışlarda saklıdır. Her gün on dakikalık bir rutin, her gün biraz okumak, her gün küçük bir ilerleme. İşte gerçek değişimi yaratan budur. Kırmızı çiçek metaforu, Julian'a şunu öğretir, irade kas gibidir, kullandıkça güçlenir. Ve bu disiplin, onun hayatında dönüşümün en önemli itici gücü olur. Sivana bilgelerinin bir diğer öğretisi, pembe bir telki çiçeği üzerinden anlatılır. Bu çiçek, yaşamın en değerli hazinesini temsil eder, zamanı. Yogi Raman, Julian'a şöyle der, zaman, evrende geri alamadığın tek şeydir. Onu nasıl kullanırsan, hayatın da öyle şekillenir. İnsan çoğu zaman zamanının sınırsız olduğunu düşünür. Ancak günler, aylar, yıllar fark edilmeden akıp gider. Bu yüzden Sivana bilgeleri, zamanı bilinçli ve amaç odaklı kullanmayı öğütler. Gününü planlamak, öncelikleri belirlemek, gereksiz meşguliyetleri hayatından çıkarmak, bunlar, pembe telki metaforunun temel mesajıdır. Yogi Raman'ın en çarpıcı sözlerinden biri şudur, takvimine bak, orada ne görüyorsan hayatın odur. Julian, bu öğretiden sonra zamanını korumayı, gereksiz şeylere hayır demeyi ve enerjisini gerçekten değer kattığı alanlara yönlendirmeyi öğrenir. Sivana bilgelerinin bir sonraki öğretisi, kalp metaforu üzerine kuruludur. Bu metafor, insanın gerçek mutluluğunun yalnızca kendine odaklanarak değil, başkalarına katkı sağlayarak ortaya çıktığını anlatır. Yogi Raman, Julian'a şu sözlerle öğretiyi açıklar, bir insanın ruhu, başkalarının hayatına dokundukça büyür. İnsan sadece kendi hedeflerine koşarken çoğu zaman çevresini görmez. Fakat gerçek anlam, başkalarının hayatında bir fark yaratabildiğinde ortaya çıkar. Birine yardım etmek, destek olmak, ilham vermek ya da sadece bir gülümseme bile olabilir. Kalp metaforu şunu hatırlatır, sevgi vermek, sevgi biriktirmenin tek yoludur.
Julian, bilgelerin yanında kaldığı süre boyunca şunu fark eder, kendini iyileştirmenin en güçlü yollarından biri, başkalarına ışık tutmaktır. Ve bu öğretinin etkisiyle o da daha cömert, daha şefkatli, daha duyarlı bir insan olmaya başlar. Sivana bilgelerinin en etkileyici öğretilerinden biri, elmas yolu metaforudur. Bu öğreti, insanın gerçek huzurunun geçmişte ya da gelecekte değil, yalnızca şu anda bulunduğunu hatırlatır. Yogi Raman, Julian'a bir avuç elmas göstererek şöyle der, her an değerli bir elmas gibidir. Onu fark edersen parıldar, fark etmezsen toz olup gider. İnsan zihni çoğu zaman geçmişteki hatalarla veya gelecekteki kaygılarla meşguldür. Bu yüzden yaşadığı anı kaçırır, güzellikleri, fırsatları ve huzuru göremez. Elmas yolu, farkındalıkla yaşamak demektir. Yürürken yürüdüğünü bilmek, nefes alırken nefesini hissetmek, sevdiklerinle konuşurken gerçekten orada olmak. Julian, bu öğretiyle birlikte hayatın hızını yavaşlatmayı, şimdiki anı bir hazine gibi görmeyi öğrenir. Çünkü hayat, aslında sadece şu andan ibarettir. Himalayalardaki yolculuk haftalarca, hatta aylarca sürer. Bu süre boyunca Julian, Sivana bilgelerinin öğrettiği her metaforu hayatının merkezine yerleştirir. Zihnini kontrol etmeyi, amacını bulmayı, disiplinle hareket etmeyi, zamanını korumayı, sevgiyle hizmet etmeyi ve anda kalmayı öğrenir. Yavaş yavaş hem zihni hem bedeni hem de ruhu yenilenir. Eskiden stresle, hırsla ve tükenmişlikle yaşayan Julian artık sakin, dingin ve kendini bilen bir insana dönüşmüştür. Gözlerindeki yorgunluk yerini huzura, yüzündeki ciddiyet yerini yumuşak bir tebessüme bırakır. Aylar sonra Julian, tamamen farklı bir insan olarak geri döner. Artık kariyer hırsı değil, anlam, denge ve içsel zenginlik onun pusulasıdır. Sivana'da öğrendiklerini başkalarına aktarmayı, onların da kendi içlerindeki ışığı bulmalarına yardım etmeyi kendine görev edinir. Julian için en büyük başarı, dış dünyayı değil, kendi iç dünyasını fethetmektir. Ferrari'sini satan bilge bize çok önemli bir gerçeği hatırlatır: gerçek zenginlik, sahip olduklarımızda değil, iç dünyamızda taşıdığımız huzur, anlam ve bilgeliktedir. Hayatın hızına kapılıp kendimizi unuttuğumuzda, mutluluğu dışarıda ararız. Oysa mutluluk, her zaman içeridedir. Zihnimizi eğitir, amacımızı belirler, disiplinli olur, zamanımızı doğru kullanır, başkalarına ışık tutar ve anda yaşamayı öğrenirsek, hayatımız tamamen değişir. Julian'ın hikayesi bize şunu söyler, kendini değiştiren insan, kaderini de değiştirir. Ve bu yolculuk için ihtiyacımız olan tek şey, ilk adımı atmaktır. Unutma, her gün biraz gelişirsen, bir ömür boyu çok büyürsün.